Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şöyle biraz arkadan önce müzik vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Evdeyim, oturuyorum. Bir tane bira doldurdum kendime bardağa. Çok fazla değil yani. Bir bardak bira içeceğim. Sıcak birazcık bunaltıyor. Çok fazla içmenin de manası yok. Az önce bir tane daha video çekmiştim arkadaşlar. Onda burnumu çok çekmişim. Hani bu ses, hani ben rahatsız oluyorum böyle burun çekmelerinden. O yüzden size de bunu lanse etmek istemedim. Eğlencemiz öyleydi arkadaşlar. Az önceki mekanımızda, dere kenarında, işletmeye yardım ediyorum. Hani benimsedim onları. Onlar da beni benimsedi. Bu şekilde arkadaşlar orada yaşıyorum. Şimdi Tayland'a gidecektim. Videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar, onu başlık olarak onu koyayım. Video çekmemin sebebi Tayland'a gidecektim buradan. Tayland'da bu şekilde yaşayacaktım ama tanıdığım yok, kimse yok. Hani bir dünya rezillik oluyor arkadaşlar açıkçası. Hani baktım ki bu Antalya'nın da Tayland'dan hiç altta kalır bir yanı yok. Hatta daha da güzel. Burada mesela günde 10 tane farklı turistle İngilizce konuşuyorum. Hani burası Türkiye gibi bir yer değil. Hatta buradan çantamı alırım, giderim arkadaşlar. Size video da çekerim yani. Çok güzel görülmesi gereken yerler var burada da. Acayip. Sırf yorgunluktan gidemiyorum yani. Üşengeçlikten ama sizler için o yola da çıkacağım yani. Sizleri öyle bir yere götüreceğim ki ya hiçbir YouTuber gitmemiş, anlatabiliyor muyum oralara? Bakın size de buradan sözüm olsun. Bu da benim motivasyon etsin arkadaşlar. Sizi öyle bir yerlere götüreceğim ki ya diyeceksiniz ki bu çocuk bu hayatı yaşıyor. Norveç'e gideceğiz arkadaşlar kısacası. Yani Norveç'e gitmeyeceğiz. İstesem Norveç'e de giderim kanka. İnan şuradan bir işçi vizesi alırım. Norveç'e uçar gideriz. Norveç'e turist sizde. Pasaportunuz renkli zaten. Norveç'e de çıkar giderim. Ama hiç gerek yok. Ben sizi öyle bir yere götüreceğim ki kankalar. Norveç'ten daha güzel yani. Antalya'nın içinde ama uzak işte. Vasıtam yok. Ulaşım aracım yok. Çok sıcak. O kadar da yolu yürümek istemiyorum.
Yani o yüzden burada kaldım. Yaz zaten burası. Buranın da sezonları oluyor. Burası da sezonu. Tıpkı Tayland gibi. Yani buranın sezonu bitiyor. Tayland'ın sezonu başlıyor. Mı? Yok. Öyle değil. Aynen arkadaşlar. Buranın sezonu başladığı gibi Tayland'ın sezonu başlıyor. Buranın sezonu biterken mesela Tayland'ın da sezonu bitiyor. Ha, sezon derken oraların yağmur sezonu başlıyor. Buraların da kış sezonu başlıyor yani kısacası. Ama yine gideriz yani arkadaşlar. Oraya gitsek, kış sezonunda da gitsek, gezsek aynı. Ben kış sezonu gittim. Yaz sezonu biraz daha kalabalık oluyor, şey oluyor da. Yine şehir işleri, turizm yerleri, mekanlar aynı yani arkadaşlar. Canlı, her zaman canlı. O şekilde arkadaşlar. Şöyle bir video çekeyim dedim. Hani burada ne yapıyorum, ne ediyorum, hani neden burada sabit çakılı kaldım. Onu anlatmak istedim sizlere. Canlı yayın yapamıyorum. Canlı yayın yapsam keşke. Canlı yayın yapacak kadar takipçi sayısına ulaşamadım. Müzik açayım size birazcık. Rusça arkadaşlar. Rusça seviyorum biliyorsunuz. Ben Rus hastasıyım. Zaten Ruslara da çok benziyorum. Öyle işte arkadaşlar. Gideyim kendime bir bardak daha biraz doldurayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer yorumlarda bana sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara yazın. Bunu bana belirtin. Sorularınıza her zaman cevap veririm arkadaşlar. İkincisi, sizi söz verdiğim gibi o Norveç gibi cennet mekanlara götüreceğim arkadaşlar. Fakat drone'um yok. Drone'la çekim yapamayacağım ama sizi efsane bir atmosfere sokacağım yani. Buna inanın, takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.